Merhaba arkadaşlar, yüksük çorbası yapacağız. İçi için 200 gram kıyma, bir orta boy soğan, bir çay kaşığı karabiber, terbiyesi için bir kase yoğurt, bir yumurta, bir yemek kaşığı dolusu un. Çorbamızın içi için 4 su bardağı su koyacağım şimdilik. 1 su bardağı haşlanmış nohut. Nohutlarımı haşladıktan sonra kabuklarını alıp şöyle pelte haline getirdim. Önce suyumuzu koyup kaynamasını bekleyelim. Bu arada ben de hamurumu yapacağım. Hamuru içinde bir yumurta, bir çay bardağı su, alabildiği kadar un, ununu da ölçerek koyacağım. Şu nohut, bir su bardağı haşlanmış nohutun üstünde 1 litre su alacağım. Yaklaşık 4 su bardağı. Daha sonra suyu az gelirse tekrar ekleyebiliriz. Nohutlarımı suyu tencereme alıp ocağa koydum. Kaynamasını bekleyeceğiz. Ben de hamurumu hazırlayayım. Şöyle bir yumurta. Bu çorba 5 kişilik. Çay bardağı da su. Kıymaya da yarım çay kaşığı tuz kattım. Suyuna da tuz katacağımız için tuzunu az kattım. Ona hamura da katacağız. Şöyle bir tatlı kaşığının ucunda da hamuruna kattım. Tuzumuzu eriyene kadar karıştıralım. Sosunu da daha sonra hazırlayacağım. Sosu da sade nane ile pul biber yağdan oluşuyor. Şöyle unumuzu da ölçerek koyacağız. Şöyle 2. Biraz sert olacak. Kulak memesinden biraz sert. Yumuşak olursa suyun içinde hemen dağılıverir. Şöyle 3 su bardağı, bir kaşık ek olarak bir kaşık kattım. Yeterli unumuz. Bir 15-20 dakika kadar dinlensin. Hamurumuz şu kıvamda olsun. Hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Bu arada ben de kıymamı yoğuracağım. Şöyle bir orta boy soğanla 200 gram kıyma, karabiber, tuzunu çok az çay kaşığının ucunda tuzunu serpiştirdim. Şunu güzelce yedirdikten sonra bir kase yoğurt. Benim yoğurt ev yoğurdu. Kendim mayalıyorum yoğurdumu. Şöyle hazırlayıp kenarda beklesin. Bir kase yoğurt, bir adet yumurta. Şöyle bir yemek kaşığı terbiyesi için bir yemek kaşığı limon katmayacağım. Arkadaşlar hamurum dinlendi. Şunu ikiye böleceğim. Şöyle çok az bir un serpiştirip şunları kare kare keseceğiz. Şöyle şeritler halinde. Büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz.
Kalınlığı da şöyle bu şekilde, çok ince veya çok kalın değil. Şeklinin boyutu size kalmış. İster kare, ister bohça, ister şeker gibi kapatabilirsiniz. Şöyle şu şekil kapatabilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Şu şekil üçgen yapıp tekrar kenarlarını böyle sıkıştırıp bu şekil yapabilirsiniz. Mantıları şu şekil yaptım. Şöyle mantılarımı kaynayan suyun içine atacağım. Yapışmaması için hepsini birden boca etmeyelim. Şöyle tane tane atalım da yapışmasın. Terbiyemizi de ılıttıktan sonra azar azar karıştıra karıştıra döktüm. Şöyle kıvamı bu şekilde. Terbiyesini döktükten sonra birkaç taşım kaynasa yeterli. Daha önceden hazırladığım nane ile yağımı da katacağım. Şöyle çok sesini duydunuz. Nefis bir çorba oldu. Deneyip yapan herkese afiyet olsun.